Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın 11. sayfasından başlıyoruz. 1. ünite Melek ve Ahiret İnancı. Ünitemize hazırlanalım. 1. Alem, gayb ve ahiret kavramlarını sözlükten araştırıp öğreniniz. Alem, akıl ve duyu organlarıyla bilinebilen, varlığı düşünülebilen Allah Celle Celaluhu'nun dışındaki tüm varlıklar. Gayb, gözle görülemeyen, hazırda olmayan, duyularımızla hakkında bilgi edinemeyeceğimiz varlıklar alemi. Ahiret, insanın öldükten sonra dirilip sonsuza dek kalacağı ve Allah'a hesap vereceği yer. 2. Çevrenizde var olduğunu bildiğiniz ancak görülemeyen varlıkları defterinize listeleyiniz. Havadaki gazlar, elektrik akımı, akıl, sevgi, duygu, ses dalgaları, melek, şeytan ve cinler. 3. Kur'an-ı Kerim'de meleklerin özelliklerinden bahseden ayetleri araştırınız. Nahl Suresi 49-50. ayetler, Fatır Suresi 1. ayet, Meryem Suresi 17. ayet. 4. Ahirete iman etmek kişinin dünyadaki davranışlarını etkiler mi? Sınıfta arkadaşlarınızla tartışınız. Ahirete iman etmek kişinin dünyadaki davranışlarını olumlu yönde etkiler. Kişi daha dikkatli olur, günahtan kaçınır, İslam'a uygun ve iyi ameller yaparak yaşar. 5. Hz. İsa hakkında araştırma yapınız. Araştırma sonucunu özet olarak defterinize not ediniz. Hz. İsa, annesi Hz. Meryem'den mucizevi bir şekilde doğmuştur. Allah tarafından İncil kitabı ona indirilmiştir. Beşiğindeyken konuşmak, ölüleri diriltmek ve körleri iyileştirmek gibi mucizeler göstermiştir. Çarmıha gerilmediğine, diri olarak göğe yükseltildiğine ve kıyamete yakın bir zamanda yeryüzüne döneceğine inanılır. 1. Görülen ve görülmeyen varlıklar. Düşünelim, hazırlanalım. Bir varlığı göremiyorsak onun var olmadığını söyleyebilir miyiz? Niçin? Söyleyemeyiz çünkü gözle göremediğimiz, bilimsel olarak ve manevi açıklamalarla ispatlanmış varlıklar vardır.
Tartışalım. Batıl inançlardan uzaklaşmada Hazreti Peygamber'in sünnetini öğrenmenin önemini sınıftaki arkadaşlarınızla tartışınız. Hazreti Peygamber'in sünnetini öğrenmek bizi doğru ve saf İslam inancına götüren en önemli yoldur. Çünkü sünnet her konuda yalnızca Allah'a güvenmeyi öğretir ve boş korkulara, hurafelere yer bırakmaz. Yazalım. Aşağıdaki varlıkları özelliklerine uygun olan sütunlara yazınız. Antares yıldızı, cin, virüs, melek, örümcek, şeytan. Görülen varlıklar Antares yıldızı, virüs, örümcek. Görülemeyen varlıklar cin, melek, şeytan. 2. Melekler ve özellikleri. Düşünelim, hazırlanalım. Toplumumuzda melek gibi insan ifadesi kimler için kullanılır? Açıklayınız. Melek gibi insan ifadesi iyiliksever, dürüst, cömert, yardımsever insanlar için kullanılır. Yazalım. Aşağıda görevleri verilen meleklerin adlarını noktalı yerlere yazınız. Eceli gelen insanın hayatını sonlandırır. Azrail aleyhisselam. İnsanların işlediği iyilik ve kötülükleri kaydeder. Kiramen katibin melekleri. Mevsimleri ve tabiat olaylarını düzenler. Mikail aleyhisselam. İnsanları kötülüklerden korur. Hafaza melekleri. Allah'ın emirlerini peygamberlere iletir. Cebrail aleyhisselam. İnsanlara dua eder. Rahmet melekleri. Kıyamet vakti geldiğinde sura üfler. İsrafil aleyhisselam. Mezara konulan kişiyi sorguya çeker. Sorgu melekleri. 3. Dünya ve ahiret hayatı. Düşünelim, hazırlanalım. Baharda tabiatın tekrar canlanması ile ahiret arasında nasıl bir benzerlik olabilir? Kışın ölü gibi görünen doğanın ilkbaharda yeniden canlanması, Allah'ın insanları öldükten sonra da tekrar diriltebileceğinin somut bir kanıtıdır. Yukarıdaki dörtlüklerde verilmek istenen mesaj nedir? Arkadaşlarınızla konuşunuz. Aşık Veysel'in bu şiirindeki ana mesaj dünyanın geçici bir konaklama yeri, hayatın ise doğumdan ölüme doğru aralıksız bir yolculuk olduğudur. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.